Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz.
Geldiniz. Bugün.
En popüler ol olmuş bir Catc Parti'nin birinci bölümü. Şu anda da ikinciyi çek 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 çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
En popüler, popüler bu, buymuş değil mi Öykü?
Evet, tam bu videomuz ilk videomuzu.
sekiz kişi izlemiş.
Evet, tam sekiz kişi arkadaşlar. Şöyle parmak izimleri de yapıyorum. sekiz kişi izlemiş arkadaşlar. O beğenmişler.
Ee, biz yeni başladık.
Çok beğenmişler. Yani biz de yani beğendiğiniz için çok sevindik.
Evet. E,
Biz de çekmek istedik.
e, Öykü.
Ha.
Hem biz daha daha YouTube'a yeni başladık. Be, bence sekiz kişi çok büyük bir rakam. Değil mi?
Bence de yani bizim iyi, iyi, iyi olur arkadaşlar. Videomuzu daha da çoğaltarak daha da çok izlenen olursa biz de aynı oyunun aynısını çekeceğiz. Bunun başkasını da çekmek için bütün izleyin, bütün videolarımızı izleyin ki biz de aynılarını çekebiliriz. Yani sizin için biz her şeyi yaparız. Çünkü video kanalımızdayız.
Tamam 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 gerçek gerçek Öykü. Öykü Öykü elli bin saat konuştun Öykü.
Sen ne konuşuyorsun ben ne?
Tamam Öykü hadi.
Hadi şimdi.
Savaş oynayalım ya.
Sonra.
Geçenki bölümde ara araba itmeye gıcık gıcık oldum. Öykü kamerayı sen tutmayacak mıydın?
Evet, ben tutayım arkadaşlar şu anda.
Söz vermiştin. Arkadaşlar Öykü söz ver, ver, vermiştin. Çünkü, çünkü ben kamerayı tutup oynamakta zor zorlanıyorum. O yüzden bir o tutacak bir ben. Değil mi videolarda?
Evet arkadaşlar.
Ee, ne oyn oynayalım?
Ya savaş. Savaş oynuyorum.
Tamam savaş.
Ya iki oyuncuyla çok zor olacak ama benimki yani
Savaş oynuyoruz. Öykü iki kişiyiz. Neyle zor olacak Öykü? He, e, arkadaşlar ben şeyim kırmızı Öykü'yü de Öykü Öykü yeneceğim. Öykü. Öykü mermin kalmadı mermin. Öl ya artık. Kim?
kim öldü?
Kim öldü? Ve Öykü kazanmış arkadaşlar.
Ya. Evet, ben kazandım.
Dur reklama girdi ya.
Arkadaşlar unutun böyle. Bakın unutun oyuncu.
Arkadaşlar.